Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç, Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu.
Bu çalışmalar arkadaşlarımızın
Dershane tartışmalarına açıklık getiren Arınç, bu konunun yanlış aksettirildiğini söyledi.
özellikle dershaneler konusunda halka yanlış akseden bazı bilgilerin bulunması dikkate alınmak suretiyle halkımızın, dershanelerde okuyan çocuklarımızın, onların ailelerinin, öğretmenlerin ve dershane yöneticilerinin de görüş ve düşüncelerine müracaat edilmek suretiyle paydaşlarla birlikte bu konunun tekrar ele alınmasının yararlı olacağı konusunda bir görüş birliğine vardık. Sayın Bakan bu çalışmaları yaptıktan sonra Bakanlar Kurulumuza yeniden bir sunumda bulunacak.
Genel af konusunda da açıklamalarda bulunan Arınç, genel affın şimdilik gündemlerinde olmadığını belirtti. Başbakanın Diyarbakır'daki konuşmasında Kürdistan ismini telaffuz etmesine de açıklık getiren Arınç, bu durumun gayet normal olduğunu dile getirdi.
Başka herkes bunu söyler. Neden söyler? Çünkü Irak Anayasası'nda da, kendi anayasalarında, hükümetlerinde de isimleri budur. Siz bunu söylemezseniz söylememiş olursunuz. Ama söylerseniz yeni bir şey icat etmezsiniz. O ülkenin, o sistemin, o rejimin adı bu. Bizim ülkemizde bunları söyleyenler de coğrafi bir bölge olarak bu ismi konuşurlar. Yoksa bizim yapımızda, anayasamızda, idari sistemimizde böyle bir şey yok.
Arınç, Başbakanla arasında yaşanan öğrenci evi konusundaki fikir ayrılığına da değindi.
Benim hiçbir davranışım, benim hiçbir eylemim hükümetime zarar vermemeli. Başbakanıma zarar vermemeli. Ben kendi şahsımla ilgili konuşmalarımda, görüşlerimde, düşüncelerimde fikirlerimi ifade ederim. Ama bunların bir hükümete zarar verecek noktaya gelmesini, başbakanı yıpratacak noktaya gelmesini arzu etmem.
İstanbul Maltepe'de uyuşturucu çetelerine karşı yapılan gösteride öldürülen Hasan Ferit Gedik'in katil zanlısı yakalandı. Şüphelinin üzerinde piyasa değeri yaklaşık yirmi bin lira olan kokain maddesi bulundu. Hastanede sağlık kontrolünden geçirilen şahıs ardından ifadeye alındı. Maltepe Gülsuyu mahallesinde otuz Eylül'de gösteri yapan gruba uyuşturucu çetesi mensupları tarafından ateş açılmış, olayda Hasan Ferit Gedik ölmüş, üç kişi de yaralanmıştı.
Bir süredir kaldırıldığı hastanede tedavi gören tiyatro sanatçısı Nejat Uygur hayatını kaybetti. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Nejat Uygur rahatsızlığı sebebiyle Medistate Kavacık Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Tedavi gördüğü hastaneden gelen bilgi doğrultusunda Nejat Uygur'un hayatını kaybettiği öğrenildi.
Bir buçuk saat uğraştım. Köpekleri ayırdım.
Tiyatro sanatçısı Süheyl ve Behzat Uygur'un babası olan Nejat Uygur seksen altı yaşında yaşama veda etti.
Adana'da on Kasım tarihinde P K K yandaşları tarafından yapılan korsan gösteride taşlanan otobüs bu hale geldi. Otobüsün şoförü Bayram Ali Ulunsa büyük taşların isabet ettiği otobüsten canını zor kurtardı.
Denizli'ye girdim. Denizli'ye girdiğimde yüz elli kişilik bir grup benim üstüme taşla saldırdı. Kendimi dışarıya attım. En son o taşların içinde taşlar bana değiyordu zaten. Bak arabanın ön camına bakın.
Arkadaşımız bizi bile tanıyamıyordu.
Ha.
Şok geçiriyordu o anda.
Ben yedi gün oldu, rapor verildi. yedi günden sonra direksiyonun başına geçtim. Psikolojim bozuk. Şu anda şoktayım yani, anlatamıyorum da.